Duru.
Ben
Tatlım, nasılsın?
iyiyim. Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Duru'ya bir hediye geldi.
Bugün
Daha açmadı. Yeni açacak. Size de göstermek istedi açarken.
arkadaşlar kendin yapıyorsun. Şimdi açalım.
Gerçi Türkçe şey yok galiba. Bunu Bulgaristan'dan arkadaşlarımız getirdi. Buradan da teşekkür ediyoruz onlara.
Evet. Hatta arkadaşlar bir tane sizin için göstermelik yapacağız. Duru veya Çınar yazabiliriz.
Evet, yalnız biz de bilmiyoruz nasıl yapıldığını, bakalım.
Şimdi çıkar zaten kılavuzu. Makas alayım. Ha, buradan makas alayım ben. Çok fena çıktı tuttu ya. E, makasım nerede? Her şeydeydi. Her zaman okul için makas kullanıyoruz. Çünkü İngilizce dersinde çok yarıyor arkadaşlar.
Duvarda gözüküyor bu arada Duru. Çınar'ın yaptığı şeyler arkadaşlar bunlar da.
Ha, Çınar'ın eseri.
Evet.
Çınar'ın eseri.
Şurada gördüğünüz gibi mantar panosu bizi bekliyor asmak için. Evet, asacağız. O arada da Çınar burayı böyle halletmiş.
Evet.
Sen şey yaparken ben de şöyle bir odayı tanıtayım mı tekrardan?
Olur. Olur tamam.
Burada ödevleri var Duru'nun. Yeni yaptığı ödevlerini.
Anneannemlerle yaptım. Anneannemler Balıkesir'den geldi.
Evet, burada test kitapları var Duru'nun. Böyle ara ara çözüyor. Burada şu an okuduğun kitaplar hangileri Duru'cum? Öğretmenler Çıldırdı'yı okuyor.
Öğretmen çıldırdı.
Bir de Sihirli Krallık.
Sihirli krallığı bazı.
Çilek kokuluyu bitirdin mi Duru'cum? Vişne kokulu hangisini?
Vişne kokulu bitirdim. Açma.
Vişne kokuluyu bitirdi. Çilek kokulu.
Çilek kokuluyu bitirdim. Çilek kokulu birkaç tane kitap okudum.
Hmm.
Dur ben de hemen size kısa göstereyim. Ay çok fena çıktı. Buradan devam edelim. Bir de işte yatağım var.
Duru'cum daha sonra yaparız o turunu. Hemen açalım istersen.
Hemen böyle şey var. Bebeklerim. Göstereyim.
Şöyle hızlı hızlı.
Kitaplarım. Burada test kitapları. Üçüncü sınıfı, ikinci sınıfı.
Şöyle hızlı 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 hızlı.
Burada piyano. Burada şeylerim, oyunlarım falan var.
Kutu oyunları. Evet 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 evet.
Burası da işte zaten gördüğünüz masa.
Masa. Bitti.
Çalışma masası.
<laughs> Evet.
Burada da çalışma lambası. Şimdi açıyorum.
Evet, şimdi açıyoruz.
Çok heyecanlıyım.
Dur şöyle.
Güzel. Burada kılavuzumuz.
Wow.
Sonra bileklikler.
Bakalım neler çıktı içinde. Aa, rengarenk arkadaşlar. Çok güzeller.
Ve böyle bir şey var. Boyalar.
Boyalarımız. Boyaları hı hı, öyle koy istersen.
Neymiş?
Başka neler çıktı? Hmm, değişik bir kalem çıktı arkadaşlar.
Kalem. İçinden kalem çıktığını da zaten biliyordum. Ve e, böyle
Kutusu çıktı. Evet, şimdi şunları bir alalım. Şunları koyalım.
galiba arkadaşlar bununla çünkü gördüğüm kadar kutuda e, şey oluyor. Arkadaşlar galiba üstüne bazılarının res böyle şey yapıyor.
Hmm, harf falan mı yapabiliyoruz acaba?
Aynen harf.
Evet, burada dursun, bu da bakarız.
Şimdi ilk önce bunları bir açalım.
Evet.
Bu kutu da sanırım şey için. O harfleri falan koymak için sanırım.
Bilezikleri, harfleri. Bilezikleri, harfleri. Arkadaşlar burada böyle harfler var. Onları boyuyorsun.
Harf, harf mi bunlar? Aa evet, harfler var. Ay süper ve ağırlar arkadaşlar, biliyor musunuz?
Burada
Öyle uyduruk değiller yani gerçekten.
burada da e, harf yazacağım. Şey, biz bunlarla yapalım.
Hmm, evet onlar.
Bunlarla da yapabiliriz ama fırça alayım ben. Yani yaparız diye.
Yok şimdi bütün malzemeler burada. Dursun orada bir.
Fırça yok ki.
Bakarız şimdi nasıl yapıldığına tatlım. Fırça çıkmadı mı?
Yok fırça çıkma bak. Fırça lazım. O yüzden ben hemen fırça alayım.
Hmm.
Sen de orada dur.
Nereden alıyorsun fırçanı?
Burada işte kırtasiye malzemelerinin olduğu bir dolap var. Burada fırçalar.
O biraz kalın bence.
Ay şurada fırça. Bence bu olur. Ama
İnce mi o? Daha incesi yok mu tatlım? Fırçaların hepsini al deneriz. Al fırçaların hepsini eline.
Bir sürü de fırçam var arkadaşlar.
Hep şeyler ama onlar anneciğim.
Tabii taş, aynen su, sulu boyalardan çıkıyor.
Sulu boyalardan falan çıkanlar. Bir de taş boyuyoruz.
Taş boyamak için biz alıyoruz.
Biz sahilde Altınoluk'ta denize giriyoruz.
Evet.
Altınoluk'ta da her yer taş olduğu için orada çok güzel oluyor. Değil mi taşları boyamak?
Evet, taşları boyamak. Sulu boya da götürüyorum.
Evet, fırçalarımızı da aldık.
Böyle bir sürü.
Şimdi hı.
Bence şu çok iyi olur diye düşünüyorum. Neyse.
İlk önce biz bir karar verelim. Yaparken arkadaşlara gösterelim. Bir saniye şimdi.
Olur.
Diyoruz.
Evet arkadaşlar ben söyleyeyim. Biz salak ben, ben yani gerçekten görmemişim. Körüm. Ben fırça çıktım. Burada annem buldu bu arada. Buralara annem U'lar yazdı. Duru olur.
Biz öyle karar verdik.
Bir de burada böyle D vardır. D. Bunu boyayacağız.
Evet de.
Burayı da boyayacağız.
Evet. Şimdi ee, şöyle seçeneklerimiz vardı arkadaşlar.
Bilekliğimi de mavi seçtim.
Bileklik seçeneklerimiz.
Ben tabii ki de pembeyi sevdiğim için arkadaşlar pembeyi en sona bırakacağım.
Sona bıraktı.
Tabii ki de.
Şöyle de kutunun içine koyduk bunları. Daha sonra kullanmak için.
Evet.
Şimdi ha, bu kalemle yazdık bu arada.
Nereden açılıyor?
İçinden çıkan kalemle yazdık. Bu da onların.
Nereden açılıyor? Ha tamam dur şurada bir yer var sanırsam.
Hmm.
Ben tabii ki de makas. Tercihim. Makas böyle kalsın bence yanımızda. Değil mi?
Hı hı.
Bu da normal şeylerin, saatlerin falan olduğu gibi böyle bir şey çıkıyor.
Kayış yani. Saat kayışı gibi bir kayış.
Şimdi
Şimdi bu dursun. İlk önce yapacağımız şey şu D ve R'yi boyamak. İlk önce nasıl renklere boyayacaksın ona karar verelim.
kırmızı birine.
Hı hı.
E, R'ye kırmızı.
Bence sarıyı, sarı falan kullanabilirsin. Şurada mesela kullanmış. Gayet şey duruyor.
Pembeyle o zaman sarı.
Evet, pembeyle sarı bence çok mantıklı. Çünkü yeşil ve mor var şurada U'larımız. Hı hı. Şimdi ilk önce pembeyi aç bakalım. Evet, şimdi dikkatli.
Benim bu boyalardan var.
Evet, dikkatli alıyoruz. Evet, şimdi.
Şimdi pembeyle tabii ki de D'yi boyayacağım, baş harfini. Ay öyle gerçekten öğretmenim dedim.
<laughs> Efendim öğrencim.
Gerçekten bu çok ince.
<laughs>
İnce ince olmadığı için boyamakta zorlanacağım.
Daha incemiz var mı acaba burada? Ona bakalım mı? Ya bunlar şey oldu biraz Duru'cum.
Aa bak bu iyi. Bu ince gibi.
Daha mı iyi o?
İnce.
Tamam tatlım. Taş boyarken biraz tahriş oldu onlar da.
Evet arkadaşlar. Çünkü direkt böyle boyuyordum ben.
Hı hı.
Şimdi zaten boya ıslanınca böyle yapacağım ya. O yüzden. Böyle oldu. Çok heyecanlı. Hani çok korkuyorum ya.
Bir şey olmaz anneciğim.
Ya.
Bu ilk yaptığın. Eminim güzel olacak.
Tamam. Bir. Uf. Ya çok kötü oluyor.
Duru'cum önemli değil. Devam et tatlım. Kuruyacak o zaten.
Yani böyle kötü oldu ama.
Öbürlerini de doldur istersen.
Doldurdum.
Hayır hayır, şurası gibi doldur.
Ama ama kötü olur. Zaten bu orada da öyle yap.
O zaman bir saniye.
Annem bunu ilk önce ıslak mendille sildi. Ondan sonra birazcık daha şey yaptı, düzeltti.
Düzelttik ya böyle. Gayet güzel bence.
Böyle resmen güzel oldu bence de. Arkadaşlar bakın incelttim ucu.
Şimdi pembeyi, evet pembeyi kapatıyoruz. Evet, şimdi sıra.
Aa, kapanmadı. Ses çıkması lazımmış.
Hı hı.
Eppa. Elim boyandı.
Sil hemen ıslak mendille tatlım. Evet, şimdi sıra sarıda. Kapağından bile alabilirsin Duru'cum.
Çok var çünkü.
Hı hı. Ucunu yapsan yeter. Heh. Evet, dikkatli yapıyoruz. Daha dikkatli bu sefer.
Çünkü az önce öğrendim nasıl olduğunu.
Hı hı. Evet, güzel. Daha sonra silebiliriz. Sıkıntı yok. O yüzden rahat boyayabilirsin. Ama ben sana güveniyorum.
Düşünsene hani rahat boya, ben hepsini boyuyormuşum.
<laughs> O kadar da değil artık.
Ama burayı boyadım.
Tam bir şey olmaz. Devam et.
Ben bence biraz daha boya alayım. Anne boya alayım.
Al bir tane. Al bir tane.
Bu arada uzun süredir video çekemiyoruz. Çünkü Duru çok yoğun. Duru Bilsem'e de gidiyor. Sabahları Bilsem'e gidiyor. Öğleden sonra okula gidiyor. Dersleri oluyor. Hafta sonları dans başlıyor.
Biraz silelim diye düşünüyorum.
Sil tatlım.
Şunu biraz.
Yani Duru çok yoğun olduğu için fazla vakit bulamıyoruz. Bugün hafta sonu olduğu için biraz vakit bulduk.
Evet, bugün evet. Çınar dedemle şu an video izlediği için vakit bulduk.
Evet onlar.
Ben gittim dedim ki anne artık şu bilezik setini açalım. Çünkü yani artık yeterli. Bir tanesini sildim. O kötü olmuştu. Onu hemen.
Koy istersen tatlım.
Şöyle. Tamam. Sıkıntı yok böyle. Yani sıkıntı yok yani.
Bakalım.
Güzel değil mi?
Yani bir dakika ben bir bakayım. Evet. Bunları.
Hazır. Bir de ben anne kalp eklemek istiyorum sonuna. Hemen kalbimiz buraya. Evet.
Onu ne renk yapacaksın tatlım? Onu bence şun, şuna benzer bir renk yapabilirsin.
Bunu
Yani kayışa benzer bir renk.
mavi.
Tamam.
Mavi dedim anneciğim.
Tamam tatlım. Ya da yeşil mi yapsın? Ama yeşil var. Evet mavi yok. Mavi yap. Ya da turuncu.
Mavi aslında böyle güzel görünür mü?
Tamam mavi yap tatlım.
Hani mavi yapayım. Güzel ya.
Tamam bir tanem. Tamam mavi yap anneciğim. <laughs>
Bunu da silelim güzelce arkadaşlar.
Evet.
Çünkü bulaşırsa kötü durur.
Evet.
Arkadaşlar artık öğrendim. İstediğim zaman müsait olduğumda yaparım ben bu bilezikte.
Evet, evet.
Yaparım. Ama aslında bitince sen gittiğinde de yaparım.
Müsait vakit bulursan. Saçların dağılmış anneciğim hep biliyor musun?
Değil mi? Değil mi anne?
Evet tatlım. Çok dağılmış saçları.
İsterseniz size de yapabilirim. Çınar'a yapabilirim, sana yapabilirim. Hatta sana yapayım. Sen gittikten sonra.
Tamam.
Sürpriz olsun bakalım nasıl yapacağım.
Ama harflerini tüketme anneciğim. Sen kendin yaparsın.
Ama ben istiyorum. Sana yapmak istiyorum.
Tamam.
Bak ucundan batırıyorum arkadaşlar. Çok güzel oluyor.
Hmm, bakalım öğrenmiş mi Duru?
Şurada yapayım.
Bakalım öğrenmiş mi Duru?
Çok küçük ki bunların delikleri de.
Evet.
Yani iyi gidiyor gibiyim.
İyi gidiyor gibisin.
Çok delikleri varmış arkadaşlar.
Bitti.
Bitti mi? Sence nasıl oldu?
Bence güzel oldu.
Hmm. Evet, o zaman anne bir düzeltmeleri yapsın.
Bence de. Değil mi?
Şimdi ilk önce şöyle yapalım. Nasıl yazacaksan bir buraya sıralı önce.
İlk önce R koymam gerekiyor.
Hayır tatlım.
Nasıl?
R ortası. Şimdi bak buraya bir sırala. Önce şöyle yeşil mi yapacaksın? R,
R, R, U ve kalp en sona.
U, kalbi en sona mı? O zaman şimdi bunu bu şekilde geçireceğin için... Ay ben nereye çekiyormuşum <laughs> pardon. Önce buradan başlayacaksın. Şurada.
Oradan nasıl koyacağım?
Kalbi. Önce kalp. Böyle tersten gideceksin. Hayır buradan tatlım. Buradan geçirip böyle çekeceksin.
He. Anladım.
Kalbi düz tut yalnız. Evet.
Tamam, burası kadar yeter.
Güzel olacak sanki Duru.
Aynen güzel olacak gibi. Gibi gibi. Burada birazdan arkadaşlar size göstereceğim nasıl olduğunu. Yazalım. Ben bu kadar şeyde yazıyorum normalde. Arkadaşlar bir de birkaç dakika falan bekleyince bu yazdığınız bu şeyler ellediğinizde geçiyor. Geçmiyor pardon.
Çünkü kuruyor. Hızlı kuruyorlar.
Evet. Bu da da hızlı kuruyor.
Evet.
Beklediğimden daha şey.
Bitti mi?
Beladı.
Evet. Gayet güzel oldu.
Şimdi tak anne sen. Arkadaşlar yaptık.
Evet.
Çok güzel oldu bence.
Bitti. Bakalım. Şimdi şöyle normal bileğinde görelim. Hmm, netleşmedi. Evet. Evet. Çok güzel oldu bilekliğin. Güle güle kullan tatlım.
Arkadaşlar size belgesi yapacağım.